Herkese merhaba. Ben Kaan Spor Kulübü Ataşehir Şubesi'nden Derya Koç. Bugün U on ve U on iki takımımızla beraber bir basketbol antrenmanı planladık. Siz de bizimle beraber basketbol antrenmanı yapın. Başlıyoruz. İlk hareketi gösteriyorum. Eller belde. Dümdüz duruyorum. Ayaklarımı açıp kapatıyorum. Öne ve arkaya doğru git gel yapıyorum.
on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, altı, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, bırak.
Erken bırakanlar var. Görüyorum. Erken bırakma. Sıradaki hareket jumping jack. Hazır oldu, bekliyorum. Aynı anda ellerimi ve ko-, e, ellerimi ve bacaklarımı açtım. Kapattım. Aynı anda kollar yukarıya, ayaklar yana. Tamam mı? Sürekli bunu yapıyoruz hızlı bir şekilde. Ben dur diyene kadar. Başla. Kim kaytarıyor? Sıradaki hareket makas. Bir ayak önde, bir ayak arkada. Elleri de kullanarak ayaklarımın yerini değiştiriyorum. Ellerimi de savuruyorum. Sıradaki hareket. Çöktüm yere, ellerim ayaklarımın yanında. Tamam mı? Dizler bükülü. Buradan yukarıya zıpladım. Tekrar aynı yere düştüm. Yukarı zıpla, aynı yere düş. Devam. yedi, altı, beş, iki, bir. Bırak. Ayaklar bitişik. Yerde bir kare çizeceğiz. Öne doğru zıplayacağım. Yana, arkaya, diğer yana, tekrar başladığım yere geldim. Sürekli kare çiziyorum. Yalnız bunu yaparken acele edip daireler çizmeyin, küçük yapmayın. Net bir kare istiyorum yerde. Yavaş başlayabilirsin. Sonra yerini alınca hızlanırsın. Hadi beraber esneyelim.
Toplu antrenmanlara başlıyoruz. Hemen hızlandırılmış başlıyoruz. Başımda çevirdim, belimde, bir tane dizimde çevirdim. Bir ayak, çift, diğer ayak. Belimde, başımda. Belimde, çift, tek, çift, tek. Başla.
Levent'ciğim ayaklarını yana açıyorsun.
Allah.
Çapraz açmıyorsun.
Dur, yeni hareket. Hazır mısınız? Bir ayak önde, bir ayak arkada. Her ayağımı makas yapıp değiştirdiğimde aşağıdayım, dizler bükülü, kalça dışarıda. Tamam mı? Bacak arası dribbling yapıyormuş gibi düşün. Her makas yaptığımda aşağı inip top değiştiriyorum. Hareketin aynısı tersten. Bu sefer makası yaptım. Bu sefer arkadan öne doğru geçireceğim topu. Değiştirdim. Arkadan öne. Haydi. Yapabilecek misiniz acaba? Acaba oluyor mu? Zor hareket. Stance'e oturdum. Dizler bükülü, kalça dışarıda, sırt dik. Hangi elinde yapıyorsan o ayağın etrafından arkadan topu atıyorsun. Hop önden tutuyorsun tabii. Sektirmeden yapıyorsun. Yeni hareket. Ayaklar kapalı. Belimin etrafına çevirdim. Bir ayağımı öne aldım, önde çevirdim. Belimde, diğer ayakta. Belimde, bir ayak.
Toplar yerde. Kollarımı düz uzattım. Parmak uçlarım yeri gösteriyor. Topu bir sağa atıyorum, bir sola atıyorum. Crossover yapıyoruz. Topla beraber hareket et. Yine stance pozisyonundayız. Elim topun yanında. Parmakları aşağıya gösteriyor. Topu terse itene kadar ittiğin elinde takip et. Çaprazdaki ayağına dokunuyormuşsun gibi. Toplar elde. Bugün topla beraber kuvvet antrenmanı yapacağız. Topları bırakmadan, çünkü basketbol topunu çok seviyoruz. Onu bırakmadan kuvvet antrenmanı yapacağız. Squat pozisyonundayım. Dizler bükülü, kalça dışarıda, sırtım dik. Bak her seferinde söylüyorum, dikkat et. Topu aşağı dokundurdum, aşağı indim. Sonra en yukarıya kaldırdım. Aşağı indirdim. En yukarıya kaldırdım. Şimdi ayaklarımı bir bir öne atacağım. Bir sağ bir sol öne atacağım. Bunu yaparken çok fazla öne değil, çok fazla geriye de değil. Tam aşağı indiğimde ayağım doksan derece olacak. Tamam mı? Aşağı inerken topu değiştirdim. Hop geriye çıktım. Diğer ayağımla beraber öne attım. Aşağı indim, değiştirdim. Geriye geldim. At ayağını aşağı in, değiştir. Geri gel. Dizler bükülü, sırt dik, kalça dışarıda. Tamam mıyız? Yere oturdum. Dizleri kaldırdım. Birazcık arkaya doğru gidebilirsin. Sadece üst bölgemi, omuzlarımı sağa sola çeviriyorum. Topu da yere dokunduruyorum. Yeni hareket. Tamamen yere sırt üstü yattım. Kollarımı yukarıya doğru uzattım. Ayağımla elimi aynı anda yukarıda birleştiriyorum. Yavaşça. Yavaş in, yavaş kalk. Topu yere koydum. Şınav pozisyonundayım. Hazır olduğun zaman ellerini topun üzerine koy. Tamam mı? Bu şekilde bekliyorum. otuz saniye.
Yorulduk, terledik. Şimdi esneme hareketleriyle antrenmanımızı bitirirsek daha sağlıklı olacağız. Esneme hareketlerini yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Merdali.
<laughs> Beni sahalara döndürün. Evde her şey çok sessiz. Sıradaki hareket.
O benim kardeşim. Koç yüz tane.
Oğlum bir konuşmayın ya. Bölmeyin antrenmanı.
Bağlantısı olsun Demirhan'a bağıracağım.
Aa! Alt komşu bizim var ya. Fena fena fena.
<laughs> Zaten aran iyi.
Ben şöyle biraz biraz önde yapayım hareketi, halıya gelsin.
Sen altına bir yorgan falan döşe de top yere düştüğünde ses çıkmasın.
Vallahi halıya gelir artık. Düşürmemek için elimden geleni yapıyorum, yemin ediyorum. Kendi mental olarak değil, komşu gelmesin diye zorluyorum kendimi. Çocuklarım için feda olsun.
Hiç düzgün yaptın mı acaba? Bir de kendini yere atıyorsun.
Hareketleri düzgün yapın.
Gökay, sana diyecek lafım yok ya.
Karnım. Zannediyorsanız ki yorulmuyorum. Ben de yoruluyorum ama antrenman böyle bir şey arkadaşlar. Yorulacağız ki gelişebilelim.
Aferin.
Bir bırak. Ali hocam bak.
Aferin.
Cebimden ne çıktı bak.
<laughs>
Yere, yere resim çiziyorum sahada.
Şey, kulüp, de, kulüp demirbaşı çalınmıştır diye bir ilan verelim. <laughs>
<laughs> Evet ya, demirbaşı çalmışım.